Habeşistan Krallığı'nın Yemen valisi olan Ebrehe, miladi 570 yıllarında Sana şehrinde, Kulleys adı verilen muhteşem bir kilise yaptırmıştı. Maksatı, Kabe ziyaretine rağbet gösteren Arapların ziyaretlerini oraya çevirmekti. Bu duruma tepki gösteren bir adam da, gecenin birinde Kulleys'e girip içine pislemişti. Bu hakarete çok öfkelenen ve koyu bir Hristiyan olan Ebrehe, gidip Kabe'yi yıkmaya karar verdi. Topladığı on binlerce asker, Mahmud adlı büyük bir fil ve daha başka fillerle Mekke'ye doğru yola çıktı. Önüne çıkan bazı kuvvetleri de mağlup ederek ilerledi. Taif şehrine gelince askerlerin bir kısmını Mekke'ye gönderdi. Onlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi ve Kureyş'in reisi Abdülmuttalib'in 200'ü aşkın devesiyle ahalinin hayvanlarını sürüp götürdüler. Bu olayın peşinden Abdülmuttalip, gidip Ebrehe ile görüştü. Develerinin geri verilmesini istedi. Ebrehe dedi ki, benden develerin istiyorsun da, Kabe'den hiç söz etmiyorsun. Halbuki ben onu yıkmaya geldim. Ben develerin sahibiyim. Kabe'nin de onu koruyacak sahibi vardır. Bu görüşme sonunda develer geri verildi. Mekke halkı bu güçlü orduyla savaşamayacağı için, anlaşma gereği dağlara çekilip neticeyi beklemeye başladı. Ebrehe ordusu büyük fili önden sürerek Mekke sınırına dayandı. Kabe'yi halatla bağlayıp fillerle çekerek yıkmak istiyorlardı. Bu sırada Ebrehe'nin yol kılavuzlarından Nüfeyl b. Habib, koca filin kulağından tutarak şöyle bir şey söyledi. Sonra da koşarak dağa çıktı. Çök Mahmud! Sağ salim geldiğin yere dön. Sen, Allah'ın mukaddes saydığı beldedesin. Mekke'ye girişte büyük fil direndi. Zorlanınca yere yattı. Onu bir türlü Kabe cihetine yürütemediler. O anda sürü halinde ebabil kuşları ortaya çıktı. Her birinin ağzında ve ayaklarında nohut gibi birer taş vardı. Bu taşları ordu üzerine mermi gibi boşalttılar. Kime rastlarsa delip geçiyordu. Askerlerin çoğu öldü. Fil ordusu dağılarak Yemen'e döndü. Ebrehe de dönüşte öldü. Kabe ise olduğu gibi kaldı. Kur'an'da Fil suresi bu olayı anlatır.
Bu hikaye gönlünüze dokunduysa beğenmeyi, en sevdiğiniz kıssayı yorumlarda paylaşmayı ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın.